Rüyada tütsü görmek insanın gizemli ve mistik olaylara olan ilgisine, doğaüstü güçlere karşı merakına, melankolik karakterine işaret eder. Rüyada görülen tütsü, düşünce zenginliğini, yaratıcılığı, sezgisel yeteneği olan kişileri ve ruhani dünyaya yoğunlaşmış kişilikleri sembolize eder. Rüyada tütsü görmek bir alkanız yok ve hiç kullanmıyor iseniz yeni ilgi alanlarınız olacağı şeklinde yorumlanır. Uzak Doğu kültüründe özellikle de Budizm ve Hindu inanışlarında yeri ve önemi büyük olan tütsü genellikle dini ritüellerde, ruh çağırma ayinlerinde ve büyücülükte kullanılan bir objedir. Tütsü bizim kültürümüzde pek yaygın olmadığından rüyada görülmesi ilginçtir. Kişinin hayatında yeni ufuklar açılacağına yorumlanır. Rüyada tütsü yaktığını görmek. Rüyada tütsü yaktığını görmek kimi yorumculara göre, övgü, iyilik, menfaat, kazanç, refah ve kimi tabir insanlarına göre de arabozuculuk, kıskançlık, şeytani işlere dalma, birilerinin arasına nifak sokma anlamları ile yorumlanır. Rüyada hoş kokulu tütsü görmek. Rüyada yakılan ve etrafa hoş kokular saçan tütsü görmek, duygusal bağlamda insanın kendisiyle ilgili memnuniyetini ve de çevresindekiler ile olan uyumunu gösterir. Rüyada kötü kokan tütsü görmek. Kötü kokan tütsü gerçek hayatta nasıl istenmeyen bir durum ise, rüyada kötü kokulu bir tütsü görmek de keyfinizi kaçıracak olaylara tanık olacağınıza yorumlanır. Rüyada büyü için tütsü yakmak. İslam inanışlarına göre büyü yapılması affedilmeyen eylemlerdir, şerdir. Büyü yapmak amacıyla rüyada tütsü yakıldığının görülmesi, niyet ettiği şey ile alakalı olarak olmayacak işlere girişmek, dine karşı gelmek, inançsızlık olarak tabir edilir.